Evet, zikrin ehemmiyetini anlatma babında ayrıca bir gün bir rivayete göre yine Davud Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman Aleyhisselam, biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam dünyaya hükmediyordu. O Davud Aleyhisselam'ın oğluydu. O kadar hükmü büyüktü ki Allah Azze ve Celle insanları, cinleri, hayvanları dahi onun emrine musahhar kılmıştı. Şeytanları dahi onun emrine musahhar kılmıştı. O derecede. Her şey onun emrinde, rüzgar onun emrindeydi. Bir gün büyük bir orduyla sağında solunda askerleriyle insanlar, hayvanlar, vahşi hayvanlar, kuşlar, cinler, hepsi etrafını sarmış bir şekilde o ordusuyla hepsi onun emrine amade gidiyorlar. Giderlerken Süleyman Aleyhisselam bir abidin yanına uğruyor. Abid Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a diyor ki, ey Davud'un oğlu, Allahu Zülcelal, Allahu Zülcelal sana ne büyük bir saltanat, bir taht, bir hüküm vermiş. Süleyman Aleyhisselam ona şu karşılığı veriyor. Diyor ki, mümin bir kulun amel defterinde bulunan bir tek tesbih, yani Subhanallah kelimesi bir müminin defterinde bulunursa bu Davud'un oğlunun saltanatından daha değerlidir buyuruyor. Bu Süleyman Aleyhisselam'ın o dünyevi saltanatından, ki o dünyevi hep ahiret için kullanıyordu, buna rağmen dünyadır. Dünyanın enkazıdır hepsi sonuçta. Hepsi burada kaldı. Mesele o. O tesbih, Subhanallah demen, senin amel defterinde bir tek tesbih bulunman diyor, Süleyman Aleyhisselam'ın saltanatından daha değerlidir, daha hayırlıdır. Çünkü bir müminin hükmünde ne kadar mal mülk varsa da Süleyman Aleyhisselam gibi kullanmayabilir. O hep Allah yolunda kullandı. Ama herkes bunu o şekilde kullanmayabilir. Müminler inşallah hep kullanmaya çalışıyordur. Fakat imtihan dünyasındayız. Dolayısıyla bir Subhanallah ondan daha garantilidir.
Ve ondan daha hayırlıdır. Allah Azze ve Celle bizi hiçbir zaman zikrinden mahrum etmesin. Bizi kapısından mahrum etmesin. Bize zikrini nasip etmişse bilin ki o bize kapısını açmıştır. Bu yeter. Bilin ki onun o kendi kapısında bizi ağırlamıştır. Biz yeter ki şeytanın vesveselerine aldanmayalım. O şüpheler koyar, tereddütler koyar, o şeytanın işi odur. Allah muhafaza etsin.